Herkese merhaba. Bugün YouTube çekimi yapacağımız için kuaföre gittim, saçlarımı fönlettim, makyaj yaptım, biraz üstüme başıma çeki düzen verdim. Biliyorsunuz bizim kültürümüzde misafir geleceğinde, işte düğüne derneğe gidilirken, özel günlerde kendimize çok dikkat ederiz. Her zamankinden birazcık daha farklı ve bakımlı görünmeye çalışırız. Bu manada baktığınızda evini satmak isteyen kişiler için de her gün bayram diyebiliriz. Şöyle ki, daha önce de konuşmuştuk. Ev alım satımı hayatımızda yaptığımız en büyük montanlı işlemlerden bir tanesi oluyor. Ve bu yaptığımız yatırımdan maksimum karı elde etmek için çeşitli çalışmalar yapmak gerekiyor. Bu çalışmalardan bir tanesi de evimizi satışa doğru bir şekilde hazırlamak. Kuzey Amerika'da ve tabii dolayısıyla Kanada'da evin satışa hazırlanması için yapılan bu özel çalışmaya staging deniyor ve bunu yapan kişilere de stager. Ben kendim de sertifikalı bir stager'ım. Hepimiz kendi evimizde, kendi zevklerimize göre evimizi dekore ediyoruz. Bir bakıma evlerimiz kendimizi yansıtıyor. Fakat evi satışa çıkarttığınızda bir süreliğine bu kendi kişisel zevklerimizden uzaklaşmamız gerekiyor. Örneğin turuncuyu çok seven bir insan evlerinin bütün duvarlarını turuncuya boyayabilir. Veya fosforlu pembe bir kanepeyi salonun ortasına getirip üzerine 8-10 tane yastık koyarak evini çok güzel bir hale de getirebilir. Fakat bu staging olmuyor. Bu bir dekorasyon oluyor. Dekorasyon bizim kendi kişisel zevklerimizi yansıtıyor. Fakat biz evimizi satmaya karar verdiğimizde kendi zevklerimizi değil, yani piyasanın, alıcıların zevklerine birazcık daha hitap etmemiz gerekiyor. O açıdan bizim önerimiz evinizi piyasaya satışa koymaya karar verdiğinizde her zaman bir stager'dan, bir profesyonelden yardım almanız. Alıcı adayları eve geldiğinde içeride en fazla 10 ila 15 dakika kalacaklar. İlk 2-3 dakikada evle alakalı kafalarında pozitif veya negatif bir algı oluşmuş olacak. O sebeple alıcı adayı içeri geldiğinde içerideki eşyalardan çok aslında mekana dikkatini vermesi lazım. Eşyaların çok dikkat çekici, amorf, çok böyle acayip renkli şekilde olmaması gerekiyor. Örneğin duvarlar şu elinizde gördüğüm karteladaki renkler skalasında bir renk skalasında olması bizim stager'ların çok dikkat ettiği bir konudur. Kişisel eşyalar, fotoğraflar ortadan kaldırılmalı, mutfak tezgahları olabildiğince boş olmalıdır. Bizim altın oran dediğimiz stager'ların renk konusunda 60-30-10 oranını renk açısından sağlanması gerekmektedir. Yataklar özenle toplanmış, örtüler ütülü, depolama alanları düzenli bir şekilde olmalıdır. Özellikle banyolar temiz, mümkün olduğunca kişisel gene eşyalardan temizlenmiş ve karşı tarafa steril duygusunu verecek şekilde düzenlenmiş olması gerekmektedir. Günümüzde alıcılar için zemin çok önemlidir.
Evet, bu bazen parkeleri değiştirmemiz manasına bile gelebilir. Unutmayın ki evin piyasada uzun sürede kalması veya değerinden daha aşağı bir fiyata satılması sizin staging'e yapacağınız masraftan daha fazla bir maliyete size geri olarak dönecektir. Evet, biliyorum evin içinde yaşarken tüm bu standartları sağlamak çok zor. Fakat bir süreliğine de olsa dişimizi sıkmamız gerekiyor. Ayrıca bütün bu saydığım kriterleri eşya, aksesuar açısından sizin evinizdeki mevcut eşyalar sağlamıyorsa stagerlarınız size geçici olarak eve yeni eşyalar, yeni aksesuarlar, yeni tablolar getirecektir. Bir sonraki bölümde hangi değişikliklerin evin değerine daha fazla etki ettiğini anlatacağım. Kısıtlı kaynakları doğru kullanmak adına diğer bölümü de izlemenizi öneririm. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.